Evet, bugün patlıcanlı ekmek yapalım dedik. Malzemeleri hazırladım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. beş adet patlıcan ufak ufak doğradım şu şekilde. Biber yedi sekiz tane, dört orta boy domates, iki orta boy soğan, yağ, pul biber, tuz. Malzemelerimiz bunlar. Ben tencereyi hiç altını yakmadan önce patlıcanları bu şekilde boşaltıyorum. Daha sonra üzerine biberleri ekliyorum. Biberin üzerine soğanı ekliyorum. Onun da üzerine domates. Sonra üzerine biraz yağ ilave edeceğim. Şu şekilde bir tatlı kaşığı kadar tuz atacağım. Arzuya göre pul biber. Biz acı sevdiğimiz için biraz fazla katıyorum. Daha sonra ağzını kapatıp altını yakacağım. Patlıcanlar ölesiye kadar, yani sulanasıya kadar hiç karıştırmayacağım. Ondan sonra iki kere karıştırıp altını kapatacağım. Çok fazla pişirmeye gerek yok. Çünkü ek, e, ekmeğin içerisinde de pişecek. Bu kavrulasıya kadar ben de hamurumu yoğurmaya başlayayım. Hamur malzemesinin içinde hiçbir şey yok. Sadece tuz ve un. Ilık bir suyla yoğuracağım. Ortasını şu şekilde açıp hamurumuzu yoğurduk. Şu şekilde yumuşaklığı. Çok da sert değil. Şimdi bu sulandı bu şekilde. Şöyle.
Biraz daha pişecek. Hamurumuzu yoğurduk. Bu şekilde yumuşaklığı olacak. Çok sert de olmayacak, çok çubuk da olmayacak. Gözleme hamuru tarzında. Şimdi birazdan açmaya başlıyorum. Evet, hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Şu şekilde. Bunu tavamıza koyuyoruz. Birazdan tavadakini de göstereceğim.
Ekmeklerimiz pişiyor. Arzu ederseniz yağlayabilirsiniz de. Ekmeklerimiz kızardı. Şu şekilde yapmaya devam. Evet, ekmeklerimiz pişti. Patlıcanlı ekmeğimiz. <clears throat> Herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.